İkisi de mi Artvin?
He, bu da Artvin. Aynı kazadanız da belalarımız ayrı. <laughs> Şimdi buradan geçerken bir akrabasına uğruyor. Gece 10'da kalıyor. Yayan. Gidemiyor. Gece 10'da kalıyor ama kuvvetli yiyor ha.
Ne yapıyor hocam?
Sabah iyi yemek yiyor.
Kuvvetli yiyor.
Adamın yemeklerini bitiriyor ya. Sabahtan diyor ki giderken bana bir tavsiyeniz, bir şeyiniz var mı? Vallahi geçerken buradan uğrama diyor. <laughs> Allah taksiratımızı affetsin. Sizi de usandırıp da sonra buradan uğramayın derseniz iş kötü.
Siz hep uğrayın hocam. Siz hep uğrayın hocam.
Bugün bir cuma vaazı yaptım bir yerde. İşte dinleyen adam diyor ki bu vaaz değil ki diyor. <laughs> Bu düpedüz siyaset yapıyor diyor. Oğlum ben fabrika mıyım lan? Atölye miyim siyaset imalatı yapacağım? Ama ben sana bir şey söyleyeceğim. Dinsiz siyaset yapacak. Donsuz yapacak. Kansız yapacak. Densiz yapacak. Ben yapmayacak. Olmaz öyle şey. Siyaset ki idareye giden yoldur. Halkı idare etme sanatıdır. Bu kadar aşağılık tipler talip oluyor da Müslümanlar niye talip olmasın idare yönetime? Yapacağız arkadaş. Ama şimdi İlhan Hoca girdi siyasete, oldu milletvekili. Ben oldum milletvekili. Kulis, ana, rezalet. Ya bu bizim işimiz değil diyor İlhan Hoca. Diyor ki ya ben bu kadar kaypaklık yapamam ki diyor. <laughs> Benim ağabeyimi götürdüm. Selamet zamanında Ankara'ya. O emekli oldu müftilikten. Dedi ki seni daha çok tanıyorlar. <laughs> Beni tanımazlar. Ben çünkü görevde siyasetin içine giremedim. Korktum. Sürerler, kırarlar. Ama sen deli dolu hareket ettin. Sen beni götür dedi. Götürdük. Alt katta kulis yeri var. <laughs> Toplanmış adaylar hepsi ot konuşuyorlar. Ana ne küfürler, ne acayip laflar. Ne dedikodu dedi ki kalk kalk kalk. Biz dedi mülakata ben girmem dedi. Bu iş bitmiyor. Bizim işimiz değil dedi. Şimdi ilk görünüşte bu tavır haklı. Said Nursi de meclise girip o rezaleti görünce Neuzubillahi mineşşeytan ve siyaset. Şeytandan, siyasetten Allah'a sığınmak. Peki Said Nursi gitti. Süleyman Efendi gitti. İlhan Efendi gitti. İmdat Efendi, Hasan Efendi gitti. Kime kaldı o siyaset? Şerefsizlere, adilere, hırsızlara kaldı. Bu çözüm mü peki?
Türkiye'de yönetime giden yol bu ise, başka bir yola gücümüz yetmiyorsa,
Arkadaşın yanınızda oturması iyi olmuş hocam.
gücümüz yetse devrim yaparız. İnkılap yaparız. Deviririz rejimi, Allah'ın kitabını koyarız anayasaya, öyle yaparız. Buna gücümüz yok. Söyletmiyorlar, söylemek dahi suçtur tabii teşvik olduğu için. Ama ne yapacağız? Yumuşak yolları deneyeceğiz. Bu da bu seçimde yumuşak yol. Ben bir konuşmada şöyle demişim. Bu kadar Müslümanız, bir avuç PKK'lı kadar olamadık be. Yazıklar olsun bize be. Ulan PKK vuruyor, biz de vurak mı? Vurmayak. Ankara'da durak. O Ankara'da durak sözü beni cezadan kurtarmış. Yoksa Allah bilir kaç sene verecek.
Ankara'da bırak desen.
<laughs> Nihayet Ankara'yı vuramadık. Yumuşak yollardan gidelim dedim. Şimdi orada savcı diyor ki, Star gazetesi şu andaki tutumu biraz değişti Star'ın. Yoksa fuhuş pislik gazeteydi.
Ama sahibi değişti.
Değişti mi?
Şimdi yine değişti.
Şimdi Star'da Hayrullah Mahmut bir yazı yazıyor. Tayyip'in 1992'de Rize'de konuşmasını bir de benim bu konuşmamı karşılaştırıyor. İşte diyor, bakın diyor. Bu adamlar bu adamın yetiştirmesidir diyor. Aynı şeyi söylüyorlar. Şimdi başbakandır bu adam diyor. Yani oradan vuruyor. Peki ne söylemiş Tayyip? <laughs> Rize'de demiş ki Afganistan'da putları yıktılar. Buda'nın putunu tarumar etti ya, Taliban geldi <laughs> vurdu. Diyor inşallah sıra bizimkilere gelir. <laughs> Dolayısıyla tabii onlar için bu çok büyük bir suç. Yani putlarını vurmak. Hocam <clears throat> gerçekten yani bu put mu? Bütün peygamberlerin ilk geldiklerinde söyledikleri وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا. Enteresan. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ وَيَجْتَنِبُ الطَّاغُوتَ. Bütün ümmetlerin başına bir peygamber gönderdik. Bir Resul yolladık. Milletlerin, ümmetlerin başına. Ne dedi peki? İlk geldiğinde ne dedi? En ya'budullah. Allah'a kul olun, keçiye kul olmayın dedi. Ve ictenibut tağut. Tağuttan da uzak durun. İlk cümle bu. Şunu yiyin, bunu yemeyin, bunu giyin, bunu giyin mi demiyor. O sonraki iş. Allah'a kul olun, tağuta kul olmayın. Ondan sakının, uzak durun. Şimdi hakikaten işimiz zor, şakaya gelecek bir tarafı yok. Halk aldatıldı, kandırıldı.
Benim halam, annemin ablası, ondan yaşlıydı. Hala o. Kur'an'a göre hala anamızın kardeşidir, kız kardeşi. Küçük büyük hala.
Bizde de zaten aynı ifade edilir.
Ama evet, biz Şavşat'ta hala kullanırız. Ama şehirlerde geldik ki değiştirmişler. Hala babamızın bacısına dedirttiriyorlar. Bu doğru değil. Kur'an'a uygun değil. Vallahi halam diyor ki bana bak, 5 vakit namazlı kadın. Affedersin, o ağır işlerde dahi böyle bir kolunu açıp da bir erkeğe pek göstermemiş bir kadın. Namazından niyazından. İmdat oğlum, Allah şeriatın şerrinden korusun diyor. Peki bunu kim dedirttiriyor? Kafir oğulları dedirttiriyor. Üçü de dinsiz aşağı yukarı. İkisi komünist, biri Kemalist. Hiçbiri İslam şeriatını çözüm olarak görmüyor. İğrenilecek bir şey, vahşet olarak görüyor. Ama çok iyi biliyorum ki geberince camiye gelecekler. Ve biri öldü, camiye getirdiler. Hani ben ulu orta konuşmuyorum. Tartıştım, konuştum da onun için söylüyorum. Yoksa durup dururken bir adama gavurdur. Kılık kıyafetine bakarak, bir kadını açık saçık boyalı gidinişine bakarak ben ona kafir diyemem.
İmdat Hocam orada sözünü unutma, bir şey söyleyeyim.
Hata olur.
Adam Söğütlü Çeşme Camii'nde hocayı dinliyor. Halim Hoca'yı. Dinliyor. Namazdan sonra dikiliyor karşısına. Emekli albay.
Bak. Evet, dinlemiştim.
Hocam ne yaptın bugün sen? Ne yaptım? Vaazında hep şeriattan bahsettim.
Allah.
Neden bahsedecektim? Ama şeriat yasaktır. Şeriat kötüdür filan. Diyor ki bizimki de, şimdi sen kaşındın herhalde diyor. Bugün camide, camiye gelişin, camide namaz kılışın, bunların ne olduğunu bana söyler misin?
Allahu Ekber.
Bunlar ibadettir, şeriat değil ki diyor.
<laughs>
Şimdi şeriatı o kadar.
Anlayış o.
Biz de tanımadık ki şeriatı nedir. Biz anlamadık ki. Şimdi kitaplardan bir tane onu yazdım da dedim ki şeriat en çok tartışılan konulardan biri. Bugün Müslümanlar da, hocalar da unuttu şeriat kelimesi.
Evet. Aynı, aynı, aynı.
O kitabı yazarken şeriat tartışması var. Şeriatı savunan şeriatı bilmiyor. Şeriatın aleyhine konuşan şeriatı bilmiyor.
Aynı.
Ne garip ya.
Yani onun için o her yerde maalesef hocam.
Allah yardım Öyle, öyle.
Ya biz lafı şey yaptık, millet nezaketinden bir şey demiyor.
Evet.
<laughs> Öksüren de yok.
Doğrudur ama onlar da hasrettir bu konuşmaya. Bugün bak Rabbim bir şey diyeceğim.
Hayır, biz zevkle dinliyoruz hocam.
Allah'ım riyadan korusun. Sum'a işte demin söyledik, işittirme ve ucup, kendini beğenme. Bunlar İslam'a uymayan vasıflar. Bir hoca efendi, bir alim bunlara eğer yakalanırsa onun sevabı olmaz. O değil. Biz bugün konuştuk Cuma'da. Ben derin bir ilmi olan bir adam değilim. Çok iyi alim filan değiliz. Ne kadar okuduk? Bakıyorum, ilme bakıyoruz, bize bakıyoruz. Hep insan utanıyor bir şey biliyorum demekten. İmam Ebu Yusuf, İmam-ı Azam'ın talebelerinden cevap veriyor sorulara ama çok defa da bilmiyorum diyor. Ve kadı, hakim diyorlar ki şuraya bak ya, devlet maaş veriyor, bunu burada müfti kadı yapmış, bu bilmem diyor. Diyor ki evladım ben bildiklerime para alıyorum. Bilmediklerime para alsam zaten bütçeler dayanmaz demiş. Şimdi bizim bildiğimiz ne ama buna rağmen bugünkü konuşmam çok ince, çok edebi bir konuşma değil. Zaten beceremem. Ama yemin ediyorum halk böyle gözleri fal taşı gibi açtı, çıktı. Konuşan, öpen, sarılan, Allah razı olsun, hocam ne olursun, ya bizim tarafa da gel, bu ara sıra buraya gel. Halk aslında buna hasret, özlemiş bunu. Fakat genelde Diyanet çok kötü şey yapıyor diyemem. Allah'tan korkmak lazım. Çok güzel hutbeler hazırlıyorlar. O kadar güzel cümleler ki hoş. Ama iliğe dokunan yok. Şimdi yatırdın, hayvanı kesiyorsun. Seyretmediniz mi hiç? O kan bir akıyor, çırpınma yok. Akıyor, akıyor, akıyor. Ne zaman ki o batırıyorsun iliğe, o zaman çırpınıyor. İşte vaazın orası yok. Uyutma taktiği gibi. Kakalaçi, kokolaçi, kali, kali, kambalaçi, okus, tokus, pokus, 5 dakika sonra burada yok o cemaati müslümin. Oğlum bir şey bırak buraya ya. Arkası yarın programına. He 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 gelin. Şimdi Hatipoğlu konuşuyor, tamam. Ne konuşuyor? Mustafa Karataş sevdiğimiz bir insan. Ne konuşuyor? Necmuddin Nursaçan sevdiğimiz bir hoca, müfti. Hatası olabilir, bizim de var. Peki özet ne kaldı aklımızda diyebiliyor mu ki?
Bununla ilgili bugün bak ne oldu. Birisi soruyor kadın. Ben kocamı aldattım diyor.
İsim vermeseydik iyi olurdu.
Açık söylüyor, evet.
Ben kocamı aldattım diyor. Ama diyor çok üzülüyorum. Geceleri ağlıyorum. Tövbe etmek istiyorum. Ben ne yapayım diyor. Ya o öyle bir hocadan öyle bir lafı adeta teşvik edercesine. Her şey diyor Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah la yağfiru en yüşreke bihi ve yağfiru ma dûne zalik. Limen yaşada var tabii. Diyor ki Cenab-ı Hak kendisine şirk koşulmasından başka ne günah olursa Allah affeder. Sen tövbe et.
Bırakıp gidiyor.
Yok, bir şeyler yine anlattı.
Evet.
Ama bu teşvikten başka bir şey değil.
Sen devam et diyor yani.
Sen zina yap tövbe et, zina yap tövbe et ya bu.
Allah'ım affet ya Rabbi. Sen sonumuzu hayreyle ya Rabbi.
Hakikaten.
Beterinden kurtar.
Hakikaten hocalarımız da bazıları kalkıyor gece gündüz hikaye anlatıyor. Ajitasyon yapıp duruyor.
Bak özür dilerim. Şimdi bak İlhan Hoca. Şimdi şunu yapıyoruz bak, yapıyoruz genelde. Açıyoruz namazı. Güzel de vaaz ediyor. İlhan Hoca'nın kaynatası. Bu konuda gayet güzel vaazını dinledim. Namazla ilgili hayran oldum. Adamın ilmi var. Ama püf noktası yok. İliği yok. Niye? Peki namaz bu. Bu namazı kılmayanlara oy vermeyin demiyor. Bu namazı kılmayanları kaymakam yapmayın. Vali yapmayın. Bakan yapmayın. Başbakan yapmayın. Bu Allah'a eğilmiyor oğlum. Sen buna neye eğiliyorsun ya? Ya sigara veriyor adam, ah çok teşekkür ederim diyor. Zehire eğiliyor, teşekkür ediyor. Kainatın sahibine eğilmiyor. Böyle Müslümanlık olur mu ya? Vaaz ediyor, ediyor namaz, çok güzel namaz vaazı yapıyor. Peki bu namazı kılmayan 10 sene, 20 sene hayye ala salah gel namaza dediği halde ezan Allah çağırdığı halde gelmiyorum işte var mı diyeceğin ulan diyor, gelmiyorum. Peki böyle bir adi adamı neden başbakan yapar Müslümanlar? Zekat, birçoğunun mali durumu senden benden iyi. Zekat verdiklerine dair bir şey mi var? Hacca gitmiyorlar. Kur'an okuyor mu bakanlar, başbakanlar? Hocam Tayyip'e deme ya, ben genelleme yapıyorum. Eğer onlar böyleyse onlara da söylüyorum. Değilse zaten istisna edilmiş oluyor.
Ama Tayyip'e Ezher Şeyh'i tam puan vermiş.
Elhamdülillah başka. Ama şimdi özür dilerim. Mazot Yılmaz Kur'an okuyor muydu?
Ne, bir daha söyler misin?
Mazot Yılmaz. <laughs> Salamon Semirol demiş. Semirel. Kur'an okuyor mu doğru dürüst? Yok abi.
Okudu.
Yansu Ziller okuyor mu abi?
Ya.
Yani neden böylelerine bu Müslümanlar koşuyor? Neden uyanamıyoruz da bunları teşhis edemiyoruz? İlim gerekiyor, teşhis gerekiyor ki etkilenelim ki tepki verelim. Etkilenmiyor. Bak bu saydıklarımın çoğu Allah'ın ahkamını istemeyen insanlar. Günümüze uygun görmeyen insanlar. Demirel ne demiş? Kur'an-ı Kerim'de 270'e yakın ayetin fonksiyonu kalmamıştır demiş. Yani etkisi yok. Onların yerine biz yeni kanunlar yaptık diyor. Ben de bir konuşmada şöyle demişim, sizi güldüreyim diye söylüyorum. Ey tüyleri dökülmüş kel mason! O senin dönemin bitecek ama o ayetler devam edecek. Bir şikayet, Bakırköy 2. Ağır Ceza. Oradan dosya ayrılıyor Zeytinburnu'na. Zeytinburnu'ndan çağırdılar. Ben de avukatı aldım gittim. Savcı diyor ki ey tüyleri dökülmüş kel mason! Senin dönemin bitecek, Kur'an devam edecek. Sen Cumhurbaşkanı'na hakaret etmişsin. Avukat Fuat Sağıroğlu buralarımı sıkıyor gizli gizli. İleri geri bir şey söyleme, başın belaya girer filan. Dedim ki savcı bey bir daha okur musun? Ey tüyleri dökülmüş kel mason. Peki sana göre kel mason Demirel mi? Ben isim vermemişim ki. Değil mi? Ondan başka kel mason yok mu ya? <laughs> O dava düştü. Çilli. Çilli başbakan. Osmanlı'nın torunu olan Türkiye'de bu kadın başbakan. Kalkıyor, gidiyor. Clinton vardı ya, Clinton. <laughs> Bill Clinton. O namussuzlar koridorda Amerika'da, bak vallahi Sabah gazetesi yazmış. Bir elini Tansu'nun beline atıyor, bir elini omuzuna, o şekilde gidip geliyorlar. Allah aşkına bu kocaman 75 milyonluk ülkede böyle bir başbakanı nasıl hazmediyor bu millet ya? Amanım çilli, çilli yavrum çilli, hala vezni zilli dedi, tamam mı? Zilli vezninde çilli. Yallah bir mahkeme İzmit'te. Dedi ki sen başbakana hakaret etmişsin. Hayır efendim. Ya ama böyle diyorsun. Canım ben çilli bir türkü var onu söyledim dedim ama çilli yavrum çilli, hala zilli. Hakim diyor ki yeme bizi yeme diyor. <laughs> Ve Çilli'ye haber gidiyor. Diyor ki ben şikayetçi değilim. Diyor ki herhalde bu kafayı üşütmüş. Buna ne uğraşacağım? Ya da çıkar daha başka bir şey küfürler söyler. <laughs> Esselamu Aleyküm.